Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Çarpanlara ayırma konusu üniversite sınavlarında her yıl mutlaka soru sorulan bir bölümdür. Dikkatlice takip edelim lütfen. İlk sorumuzdan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi ifadesinin çarpanlarından biri değildir diyor. Sevgili gençler, burada dikkatlice bakalım. Bu ifademizi gruplandıralım. Şöyle ki A kare, B kare eksi B kare artı 1 eksi A kare gruplandıralım. Şuradaki ortak olan ifademiz bakın B karedir. B kare ortak parantezine alacak olursam A kare eksi 1. Burayı da eksi parantezine alacak olursam A kare eksi 1 olur. Şimdi ortak olanlarımız sevgili gençler burada bakınız. A kare eksi 1'ler. A kare eksi 1 parantezine alırsam bunu sevgili gençler diğer çarpanımız B kare eksi 1 olur. A kare eksi 1'i 2 kare farkından A artı 1 A eksi 1. B kare eksi 1 de sevgili gençler yine 2 kare farkından B artı 1 B eksi 1 şeklinde çarpanlarını ayırırız. Seçenekler dikkatlice incelendiğinde Edirne seçeneği bu ifadenin bir çarpanı olamaz. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. M kare eksi n kare eşittir k olduğuna göre diyor. Bu ifadesinin k cinsinden değeri nedir diyor. Sevgili gençler dikkat edelim burada. İki kare farkı var. Bu iki kare farkında parantez içlerini toplayalım. Bunları toplayacak olursak 5 tane n eksi 5 tane m çarpı birinciden ikinciyi çıkaralım. Yani 4m'den 1n çıkarsa 3n. M'den eksi 4n çıkarsa sevgili gençler burası da bundan bu çıkarsa da artı artı 3m ifadesi kalacaktır. Dikkat edelim burada bunu 5 parantezine alalım. 5. Burada 3 parantezine alırsak şöyle bir n eksi m çarpı n artı m ifadesini elde ederiz. Dikkat edelim şurası sevgili gençler. Şu ifademiz toplamlarıyla farkının çarpımı demek. Şurası bakın 15 n kare eksi m kare olur. Bizde m kare eksi n kare var bakınız sevgili gençler. Buradan şu ifademiz eksi eksi k olacaktır. Çarpacak olursak eksi 15k olup doğru cevabımız Denizli'dir.
Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. İfadesinin çarpanlara ayırmış şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, bunu gruplandıralım. Şurası birinci grubumuz olsun. Şurası da ikinci grubumuz olsun. Birinci grubu a kare parantezine alalım. A kare parantezine alırsak sevgili gençler, b artı 1 artı b kare eksi 1 de 2 kare farkından b artı 1 b eksi 1 şeklinde çarpanlarını ayırabiliriz. Dikkat edelim, burada b artı 1'ler ortak. Bunu b artı 1 ortak parantezine alacak olursam sevgili gençler, buradan a kare kalır. A kare diğerinden de b eksi 1 kalacaktır. Yani a kare artı b eksi 1 şeklinde çarpanları ayırabiliriz. Seçenekleri dikkatlice inceleyelim. B artı 1, B artı 1 var. Sevgili gençler, C seçeneğimiz nedir? Doğrudur. Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Burada ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, bu şekilde bir ifade gördüğünüz zaman önce çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanarak işlemimizi yapalım. Şuradan dikkatlice bakalım. Burada bir iki kare farkı var. 3a eksi 1 ile 3a artı 1'i çarpacak olursak 9a kare eksi 1 olur. Diğer ifademizde çarpmanın dağılma özelliğinden faydalanarak çarpacak olursak 12ab artı 4b kare şeklinde oluşur. Bunları tekrar düzenleyelim. Şu arası 9a kare artı 12ab artı 4b kare eksi 1 ifadesi oldu. Şimdi şurası kıymetli gençler, bakınız. Şurası 3a artı 2b'nin parantez karesi. Burası da 1'in karesi bakın. Son durumda iki kare fark oluştu. Toplamlarıyla farklarının çarpımına eşittir. 3a artı 2b artı 1 çarpı 3a artı 2b eksi 1 şeklinde çarpanlarına ayrılmış olur. Burada seçenekleri dikkatlice inceleyelim. Biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bunlardan bir tanesi olacak. Sevgili gençler, 3a artı b artı 1 şu ifademiz şurada bulunuyor. Doğru cevabımız Edirne'dir. Beşinci sorumuza bakalım sevgili gençler. İfadesi olduğuna göre diyor m kare eksi 3m ifadesinin değeri nedir diyor. Kıymetli gençler, şurada M eksi 1 eşittir karekök m diyebiliriz. Her iki tarafın karesini alalım. Yani şunun karesini alacak olursam, yani m eksi 1'in karesi, karşı tarafın karesini alacak olursam m yapar. Binom açılımından bakınız burası m kare eksi 2m artı 1 eşittir m. M'yi sol tarafa atalım. Buradan m kare eksi 3m, bir de sağ tarafa gönderelim. Eksi 1. Bizden istenen değer m kare eksi 3m idi. Değer de eksi 1'di sevgili gençler. Doğru cevabımız Bursa. Altıncı sorumuza bakalım sevgili gençler. Burada bu ifade olduğuna göre diyor aşağıdakilerden hangisi eşittir diyor. Sevgili gençler, bakınız burada pay ve payda şu ifademizin yani 3 üzeri 1 bölü 8 eksi 1 ile bunu çarpalım. 3 üzeri 1 bölü 8 eksi 1 ile. Şu ifademiz bakın şöyle sevgili gençler. Burası 3 üzeri 1 bölü 4 eksi 1 oldu. 3 üzeri 1 bölü 4 artı 3 üzeri 1 bölü 4 eksi 1 çarpılırsa sevgili gençler bu ifademiz ne olur? Şöyle olur bakınız. Yukarıda 3 üzeri 1 bölü 8 eksi 1, aşağıda ise bakınız bunda bunun çarpımı 3 üzeri 1 bölü 2 eksi 1 yapar. Yani 3 üzeri 1 bölü 2 artı 1 çarpı bu ifadeyle şu ifadenin çarpımı sevgili gençler iki kare farkından 3 üzeri 1 bölü 2 eksi 1 oldu. Bu da sevgili gençler bakınız şu ifademizde her iki taraftan 1 çıkaralım. 3 üzeri 1 bölü 8 eksi 1 eşittir a eksi 1'dir. Buraya a eksi 1 yazalım. Bu ifademizin bakınız şöyle şu ifademiz iki kare farkından bunun karesi yani şurası 3 eksi 1 olur. 3 eksi 1 de 2'dir. Sonuç olarak eşitimiz ne oldu? A eksi 1 bölü 2 olup doğru cevabımız Ceyhan'dır. Yedinci sorumuza bakalım sevgili gençler. İfadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kıymetli gençler burada dikkat edelim. Şu ifademizi bakın a artı 1 bölü payda eşitleyecek olursak yani burası a kare eksi 1 bölü a olur. Burada bölüm var, dikkat edelim. Bunu da ters çevirip çarpacak olursak yani şöyle olur. A eksi 1 bölü A artı 1. Şimdi sevgili gençler, şurada yine bakın birinci olduğu gibi yazar. İkinci ters çevirip çarparsak sorumuzu şuraya taşıyalım. Ne oldu burası? A çarpı A artı 1. Burada A kare eksi 1 var. Onu da A artı 1 A eksi 1 şeklinde çarpanlarına ayırmış olduk. Yukarıda A eksi 1 var. Aşağıda A artı 1 var. Sevgili gençler, pay ve paydasındaki aynı ifadeler birbirini götürecektir. A eksi 1'ler birbirini götürür. A artı 1'ler de birbirini götürür. Pay kısmında A kaldı. Payda kısmında ise A artı 1 kaldı. Dolayısıyla en sade şeklimiz A bölü A artı 1 olup doğru cevabımız Denizli'dir. Eşitliğini sağlayan N'nin B cinsinden değerlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, burada n kare var. Şunu n ile genişlettiğimizi düşünelim. Bu durumda bizim ifademiz 4 tane m kare artı 3mn bölü n kare. Bunu da bu tarafta bakın n kare 1 ile çarpılırsa n kare olur. Buradan sevgili gençler, buradan eşitliğin sağ taraf, sol tarafındakiler sağ tarafa geçirecek olursak n kare eksi 3mn eksi 4m kare eşittir 0 olur. N'nin m cinsinden değerlerinin toplamı nedir diyor. Sevgili gençler, ikinci dereceden bir denklem gibi düşünelim bunu. N değişken olarak n'dir? Yani n1 artı n2 eksi b bölü a ifadesini hatırlayalım ikinci derece denklemlerde olduğu gibi. Buradaki m b durumuna geçmiş oluyor. Eksi eksi 3 m bölü a dediğimiz değerde kareli terimin katsayısı, yani burası 1 olur. Dolayısıyla sonuç olarak 3 m olup doğru cevabımız Bursa'dır. Dokuzuncu sorumuza bakalım sevgili gençler. Burada ikinci dereceden bir denklemin verilmiş. Son teriminden faydalanarak çarpanlarını ayırabiliriz. Dikkat edelim, bakın şu ifademiz şöyle a çarpı 2 bölü b şeklinde yazabiliriz bunu. Çarpımları bu toplamlar bunun zıttı olacak. Bu olacak. Önde eksi olduğu için dikkat edelim burada. Eksi eksi diye yapacağız. Yani sevgili gençler, şurası şöyle oldu. Bu eşittir. Yukarısı bakın x eksi a çarpı x eksi 2 bölü b.
Aşağıda ise bakın sevgili gençler, x eksi 2 bölü b ifademiz duruyor. Dolayısıyla şu ifadeler ne yapar? Birbirini götürür. Sonuç olarak x eksi a kalır. O da cevap olarak bakın nerede? Ceyhan seçeneğinde doğrudur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Dersimizin 10. sorusuna bakalım sevgili gençler. Çok güzel bir soru. Dikkatlice bakalım. X eksi y size sormuş. Sevgili gençler, küpler eksi bakın. Burada bir şeyin kübünün açılımı var. Birinci, ikinci ifade. İkinci ifademizi eksi 3 ile çarpalım. Eksi 3 ile çarpacak olursak bakın sevgili gençler. Eksi 3 eksi 3x kare y artı 3x y kare eşittir eksi 3 olur. Aşağı, bakın bunda x kare eksi, pardon, x küp eksi y küp eşittir eksi 5. Şimdi bu ifadelerimizi taraf tarafa toplayalım. Bakın taraf tarafa toplayalım. Toplamımızı şuraya yazalım. X'in azalan kuvvetlerine göre sıralayalım bunu. X küp eksi 3x kare y artı 3x y kare eksi y küp eşittir eksi 8 olur. Bunları toplarsak. Sevgili gençler, şurası bakınız. Şurası x eksi y'nin kübünün binom açılımıdır. Burası da eksi 8, yani bu da eksi 2'nin kübüdür. Tek kuvvetlerde içler aynı olacaktır. Üçler birbirini götürür. Bu durumda x eksi y eşittir eksi 2 olarak bulunur. Doğru cevabımız Adana. 11. sorumuza bakalım sevgili gençler. Çok güzel bir soru. Verilen ifadelere göre x kare artı y kare a kare artı b kare çarpımı nedir diyor. Sevgili gençler, bu ifademizin, bakın birinci ifademizin karesini alalım binom olarak. A kare x kare artı b kare y kare artı çarpımların iki katı 2 a b x y eşittir. 11'in karesi de 121. Aynı şeyi diğer ifade için yapalım. Yine burası a kare y kare artı b kare x kare eksi 2ab x y eşittir 49.
Sevgili gençler, bunları taraf tarafa topladığımızı düşünelim. Taraf tarafa toplayalım. Bakın şu ifadeler aynı işaretleri birbirlerine götüreceklerdir. Kalan ifadelere bakalım. A kare x kare artı a kare y kare artı b kare y kare artı b kare x kare eşittir 170. Bunları topladık, 170. Sevgili gençler, şurası bakınız. Şurada ortak olan nedir? A kare parantezine alalım. A kare x kare artı y kare. Burada da b kare var. B kare parantezine alırsak y kare artı x kare eşittir 170. Dikkat edelim. X kare y kareler ortak. X kare artı y kare parantezinde a kare artı b kare eşittir 170 olup bizden istenen ifadenin çarpımı nedir diyor. 170 olarak bulunur. Doğru cevabımız Denizli. Sevgili gençler, bu dersimizin son sorusuna birlikte bakalım. Dikkatlice baktığımızda sevgili gençler, pay kısmında burada bakınız ortak olan x'tir. Dolayısıyla ben bunu x ortak parantezine alırsam x artı 3 gelecek. Payda kısmında ise bakınız şunu gruplandıralım. Şu birinci grup, şurası ikinci grup. Birinci grubu x kare parantezine aldığımı düşünüyorum. X kare parantezine alırsam x eksi 2. İkinci grubu da eksi 9 parantezine alırsam x eksi 2 olur. Burada da sevgili gençler, bu durumda burası ne oldu? Şunu da x eksi 2 parantezine alırsam, yani x eksi 2 parantezine alırsam burası x kare eksi 9 eşittir. Benzer şekilde şunu x parantezine alalım. X burası x eksi a olur. Sevgili gençler, şurayı x kare parantezine alırsam, bakın x kare parantezine alırsam x eksi 3, burayı da eksi 4 parantezine alırsam x eksi 3. Dolayısıyla şurada x eksi 3 parantezine aldığım zaman şurası x eksi 3 x kare eksi 4 olur. X kare eksi 4. Şimdi sevgili gençler, dikkatlice bakalım bunu. Bir defa şu x'ler birbirini götürecek şuradan, dikkat edelim. Burada x artı 3 bölü x eksi 2. X kare eksi 9 da 2 kare farkından x artı 3 çarpı X eksi 3 şeklinde çarpanlara ayırıyoruz. Eşittir. Burada x eksi a kaldı. Bunu da bakın x eksi 3, x kare eksi 4'ü de x artı 2, x eksi 2 şeklinde çarpanlarına ayırdım. Dikkat edelim. X eksi 2'ler birbirini götürür. Paydalar ikisi de. X artı 3'ler gitti buradan. Buradan da x eksi 3'ler gitti sevgili gençler. Sol tarafta 1 kaldı. Sağ tarafta ise x eksi a, x eksi a bölü x eksi 2 kaldı. Pardon, artı 2 kaldı. Sevgili gençler, bunun buna bölümü 1 de olması için buradan sevgili gençler a'nın ne olması lazım? Yani buranın artı 2 olması için a eşittir eksi 2 olmalı. Doğru cevabımız Ceyhan. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.